Arkadaşlar günaydın. üç dakika kala uyandık arkadaşlar. Saat dokuzda başladı ve biz sekiz elli yedide uyandık. Şimdi öyle böyle bir şekilde tura katıldık. Yandık ya. Çok acayip yorgun hissediyoruz arkadaşlar. iki saat önce uyuduk değil mi?
He.
Yani yedide uyuduk. sekiz elli yedide kalktık yani o derece bir durumdayız şu anda.
Yanıyorum ama.
Hava da çok sıcak. otuz beş derece. Bugün o kadar kapalı da değil. Vallahi bakacağız bugün başımıza ne geliyor. Otelin yolunu bulabileceğiz mi akşama bilmiyorum vallahi Erol. Geldiğimiz yerin ne olduğunu sonunda çözdük. Burası dünyadaki ilk endüstriyel PetrolKuyusu. Şöyle bir yapısı var. Rus döneminden kalmış.
bin sekiz yüz kırk altıda yapmış.
bin sekiz yüz kırk altıda yapılmış. Burada da aynısının modern hali var. Şöyle gösterelim hemen. Oradan buraya evrilmiş. Öyle bir serüven.
We'll go back to that uh, after that. Drop off at the Puppet Theatre behind the Bathing Tower.
Arkadaşlar alayınızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Eroğlu Winner Ceket kombini. Oğlum yan çek ya. <laughs> Eroğlu Winner Ceket kombini. Ben de çizgili pijama kombinimizle. <laughs> Şu anda Azerbaycan'da muazzam bir an yaşanmakta. Kanka takılırsın ha, dikkat et.
Harbi dikkat et ha.
Yemin, yemin ediyorum zor bir...
Oğlum bununla koşamazsın lan.
Aa manzara. Camiye geldik arkadaşlar da şort yasakmış. Bir de Azerbaycan'da kısa şorta biraz laf ediyorlarmış yani bir tık problem oluyormuş ama.
Bak Cuma'yı biraz
Yani Bakü'de sıkıntı olmuyormuş da içeri taraflara falan girersen bir tık sıkıntı olabiliyormuş. Bu cami arkadaşlar bin iki yüzlerde.
biz öyle söyleyelim abi, biraz gezip arabaya geçelim.
ten kilometers, twenty kilometers. Now, this gas uh, is mixed with sulfur and clay, a lot of clay, crude oil, seawater, and
Yol yapma oğlum.
Ha?
Ha bunu diyorum.
Vallahi.
Ve volkan içine gir.
Acayip konforlu bir yolculuğun sonucunda çamur volkanlarına <laughs> varmayı başardık arkadaşlar.
Kusmak üzereyiz.
Şöyle hemen size ortamımı gösterelim. Şu tarz.
Bak bak fokur.
Aa fokurdadı mı? Dur şu yukarı çıkalım, yukarı tepeye gel bak. Bu sürülebilen şeyler. Aa bak.
İşte.
Kanka süreceğiz süreceğiz yüzümüze yüzümüze süreceğiz.
Hayır.
Vallahi süreceğiz. Kanka buna girenler nereden giriyor? Şeylerde bir tane büyük var, oraya bakacağız şimdi. Erol yüzümüze sürüyoruz. Sürmeyeceksin mi?
Yok.
Niye sürmüyor?
Ben sevmiyorum.
Ha çamur kanka bir şey sağlıklıymış.
Yani
Çamur. Çamur maskesi yapıyor. Kil maskesi.
kardeşim Allah'a şükür cildim çok güzel. Tamam mı? Ve bunu hiçbir maskeye borçlu değilim. Hiçbir sikime borçlu değil. Haftada bir elimi yüzümü yıkayarak iyi cilde sahip olmak.
<laughs> Sabunla yıkıyorum sadece değil mi?
Yok sade.
Suyla, sade suyla.
Sade su.
Dur kanka volkana basmayak da ama.
Günlük rutin.
Five five zero something code होगा उसका। Tejpal तो नहीं या
O da müzisyen. Kaydıyız şu an. Ayakkabı kaydı. Ayakkabı kaydı.
Kanka kayar. Şuraya bak.
वो भी एक दो साल में रिटायर होने वाला है।
Anlaması bilmiyorum ama kollarıma sürüyorum.
Ya çok pis bir insansın. Ne oldu o zaman?
Şimdi ne olacak kanka bilmiyorum.
Hiçbir şey olmayacak.
Şu ileridekiler Tony Stark'ın dağ bombaladığı, Iron Man'in ilk filmde dağ bombaladığı yere benziyor. O yüzden oraya gidip bir Iron Man pozu vereceğim. Arkadaşlar paylaştığımız fotoğrafları görmek istiyorsanız Instagram'ı şuralara bir yere koyarım. Aynı zamanda dünkü kombinimi çok beğenmiş arkadaşlar. Yorum kısmından onu belirttiler. Teşekkür ediyorum burada beğenen herkese.
This is also limestone, the same stone. Now look, same stone. Now look, same stone. Four stones, all same, but different sound pressures, right?
Anladım.
Kayalıklarda gördüğünüz gibi erozyonlar var burada. Hatlar, delikler, vesaire şeyler.
Anladım.
Yani ki alarm sistemi de olmuş. Yani ki biliyorsunuz değil mi? Alarm sistemi.
Hı hı.
Aynı zamanda kurbanlık, kurban ritüelleri için de kullanmışlar. onuncu bin yıllık bu. Orada ise bizde kayıktı. Noktalar insanlardı ve güneş çizgisi
Tengri.
Burasında ise bizdeki insandır o. Bizde şamandı. Gördüğünüz gibi bu insandı. Yani insanın şamanın yanında durmasına bir anlam getirmek çok zor. Bilinmiyor burada ne olmuştu. Birçok anlamlar arkeologların düşünceleri esasında kurulmuş.
Şu anda Gobustan Milli Parkı.
Şu an Gobustan Milli Parkı'ndayız aynen.
GobustanMilliParkı motifin en çok bulunduğu ve en turistik olabilecek yerlermiş. Daha başka yerlerde de varmış. Bunu biraz önce satın aldık.
altı bine yakın motif varmış.
Şimdi ben satıyorum.
Aynen öyle. altı bine yakın motif varmış.
<laughs> Toplamda burada değil.
Ya abinin söylediğine göre yirmi beş bin yıllık bazı gösterdiğim çizimler.
Motifler var.
Ben pek inanamadım bu arada. yirmi beş bin bana, bana çok fazla geldi.
Öyle öyle.
Ben bunu bir daha bir araştıracağım.
Araştır oğlum öyle oğlum.
Kardeşim ben bazen aklıma yatmayan bir şey olduğu zaman yani kim söylerse söylesin gene gider kendimi bakarım yani. Kendi gözümle bir görürüm.
Ha, bak adam özür dileyeceğim adama inanmadığın için.
Hayır. Kendimi tebrik edeceğim hatta. Buradan da Yanardağ'a gideceğiz galiba.
Şey arkadaşlar sağlamlık testi.
Yanardağ'ın ateşini ölçeceğiz. <laughs> Sağlamlık testi, ısı testi yapacağız.
İçine bozukluk atacağım.
Ama burası güzel. Beğendin mi?
Ben.
Değil mi? Burayı, burayı ben de beğendim. Bir tık Kapadokya'yı andırdı. Arkadaşlar Yanardağ'a geldik. Yani Yanardağ'da şöyle gösterebilirim.
Şöyle köprü var. Köprüden geçiyoruz. Biraz küçük bir yer. Şu arkaya falan pek bakmadım ama yukarıda bir bakayım. Böyle bir mekan. Yukarısı da böyle. Evet arkadaşlar. Kaleye geldik şu anda. <laughs> Yanardağ'dan sonra.
Dünyanın en kötü yanardağ.
Kanka ya. <laughs> Ya şimdi bir şey demek istemiyorum.
<laughs> Yanardağ'ın iyisi yok da ama yani öyle.
Yani daha daha bile de demem ben ona yani burada.
Ya böyle.
Kanka burası çalışanların ama. <laughs> Gire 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 çalışan yerine giriyoruz ya.
Bakın çalışan niye kalede kalıyor? Bence İnsanlar giriyor mu?
Kanka şuna girek biz de.
Girelim kanka. elli manata.
Kanka ben artık manat lafı duymak istemiyorum.
Bu ne kanka?
Kanka burası büyük ihtimalle bir...
Ateş yakıyorlar.
Kanka ateşi yaksalar burada Aa, havalandırma var.
Ateş yakıyorlar.
Aa, ananı avradını.
Koydu.
Evet, burası mutfak arkadaşlar. Burası mutfak.
Burada ateş var değil mi?
Kanka başka sen banyoda ateş mi? Gerçi suyu ısıtırsın.
Soğuk içeceğim.
Doğru kanka doğru.
Kışın salonda da lazım.
Banyoymuş arkadaşlar. <laughs> Şimdi banyo oldu ama.
Arkadaşlar salonmuş, üşümesinler diye.
Şu ortadaki alan oradan da ateş yanıyor.
Ha.
Şuralardan da ateş yanıyor.
Ha. Kale sıcak kalsın diye. Sanki şu an soğuk yaptım. İsraf israf.
Şu tarafa bakalım abi.
Biz solundan mı giriyoruz?
Aha.
Ne yapacağız? Bu ne oğlum?
Cami oğlum burası.
Aa balon var burada.
Bal mı?
İnşallah.
Flash aç bakayım.
İnşallah balondur. <laughs>
Ne oluyor lan? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar burası <laughs> kale değilmiş. <laughs> Gene bir yanlış info vermişiz size. Arkadaşlar burası bir ibadethaneymiş. Zaten camiden anlamış olmamız gerekiyordu ama cami çok cami çok sonra yapılmış bu arada.
Ne cami? Cami değilmiş.
Onu da söyleyelim yani.
Hangisi cami lan?
Ha bir tane Arapça var dediğim vardı ya işte. Orası mescitti, mescit mescit işte.
Ha, ha doğru.
Ama önceden burası Hinduların ibadethanesiymiş yani. Tapınağıymış, tapınak.
Aleve tapıyorlar.
Alev tanrılarından bir tanesiymiş.
Burası da onların tapınağıymış arkadaşlar. Yani biz de kale kaleye benzettik <laughs> ilk başta.
Kale daha olası bence.
Ama kale olarak da kullanılmış. Yani savunma için de kullanılmış yani.
İnsanlar hücum ederken hücum ediyorlar diye duvar dikmişler.
O kadar da yanlış info vermemişiz kanka bu. Aynen öyle.
Hani
Turumuz bitti arkadaşlar. Erol yorgun musun kanka? Dün gece dün gece çok uykusuz kaldık ama otobüs doğru doğru uyudu arkadaşlar.
çok güzel uyudum.
<laughs> O yüzden bugün bu kadar arkadaşlar.
Tüm yollarda uyudum, çok mutluyum.
Aynen.